Bismillahirrahmanirrahim. Arka kamerayı açacağım. Mahmut abi gel. Çek çek.
Oraya gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Zile hemen vurdu arkadaşlar. Yayını kapattım, balık vurdu. Büyük mü Mahmut abi? Kefal. Of, yayın mı o? Maşallah subhanallah.
İki tane, iki tane altta bir ayağın altında bir tane daha bu ne?
Yok yok.
Yok ya, bir tane var ya.
Bir tane yetmiyor mu Mahmut abi ya?
Yeter yeter.
Bir tane, iki tane. Aa, ağzını açtı. Maşallah subhanallah.
Az şey yapsana Ahmet.
Ne yapayım? Feneri versene ya, göremiyor herhalde.
Hazır.
Daha şimdi attık ya ya. Birazcık insan bekler. Kocaman daha da. Bunu mu yiyeceğiz Mahmut abi şimdi?
İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah hocaya saldırdı.
İkisi de gitmiş mi yemlerin?
Dur.
Ağzının içinden alsak olmaz mı?
Yok.
Şey yapalım ya, e, sevelim öpelim.
Yemiş ki. Aç gözlülüğünün sebebi o. Bak bu.
Yok düzgün çıkar da salacağız hayvana.
Niye? Yani.
Mevzuyu bilmiyor mu?
<laughs> Ya anladım hocam. <laughs>
Ne diyor lan gene hocam? <laughs> Hiç dinlememiş bizi bu. Ben oradan balık alayım da geleyim hocam sen. İkisi de mi gitmişler yemlerin?
He?
İkisi gitmiş abi. Bakayım. Başka balık yok herhalde.
Ahmet çek beni.
Hocam canlı yayında. Hocam balığı söktü. Götürün hocam, tamam. Tamam yeter bu kadar.
Salıyoruz.
He tamam.
Normal standardın altında olduğu için salıyoruz arkadaşlar.
Hocam var ya.
Vallahi var ya.
<laughs> Salacakmış.
Fotojenik biliyorum.
Ha. Getir hocam. Ben şimdi şimdi bu balıkla arkadaşlar hemen kendi oltalarımı daha açmadım. Oturdum.
Hocayı
Oltamı elime aldım, vurdu. Hüseyin abi ne düşünüyorsun balık için?
Hocayı takip et hocam sen.
<laughs> Hoca yıkacak yemin ediyorum. Güreşiyor hocayla balık.
Abi şimdi sana gö- göstermek için getirdim. Ben bunu normal standartların altında olduğu için
Oo sazan ha.
<laughs> Sazan.
bunu şimdi
Aldın mı?
Aldık.
He.
yuvasına geri gönderiyorum.
Gel gel. Fatih uyandı. Evet arkadaşlar, Fatih uyandı.
Salacak arkadaşımız salacak.
Balığı görmek için uyandı.
Oo hocam.
Şimdi attık ha Fatih.
Gözünüz aydın. Hay mübarek.
Oltayı attık. Geldik buraya. Zil çalmaya başladı.
Ana.
Fatih ama bu standartların altında olduğu için biz bunu şimdi yuvasına gönderiyoruz.
Salacağım.
<laughs>
Tamam. Tamam, kamerayı kapat çaktırmadan. Çaktırma.
Çaktırma.
Oo, ben bu havayı izleyeceğim ya.
Gel gel Fatih gel. Ne yapıyorsun?
Evet, selam.
Fatih balığı görünce uyanıverdi.
Heyecanlanıyorum abinim.
Hey.
Halle yerim ben bir tane.
Ne oldu Mahmut abi?
<laughs> Alleyi at ağzına.
Sana seni seviyorum abi.
Arkadaşlar benim de olta takımım var. Evet, bu benim oltam. Bu ata yadigarı abimden. Bir saniye.
Standartların altında değil
Aynen abi.
Kurban.
Tamam tabii.
Hava
Canlıdayız.
Terliklerim de.
Terliklerini burada ıslanmasını alta koyduk.
Adam.
Kim koydu bilmiyorum ama <laughs> orada görünce hemen onu diyesim geldi Fatih. Arkadaşlar yayınıma ara veriyorum.
Tosunu bıraktım arkadaşlar.
Bismillah. Nereye?
Gördünüz.
Poşete mi? Hadi görüşürüz.